Merhaba hanımlar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere burslu bir çanta tarif edeceğim. Şöyle parlak bir makrome ipi ve on beş santim çaplarında bir tane bursumuz olacak. Bu şekil. Şöyle oval gelen bir burs. Tam kare değil. Ee, bu e, burslu çantadaki püf noktamız şu olacak. Normalde e, oval bir taban örüp yukarı doğruya çıkıp daha sonra bursu takıyoruz. Bu çantada farklılık yapacağız. Şöyle makrome ipimizle. Direkt burstan başlayarak öreceğiz. Onun tarifini göstereceğim şimdi sizlere. Öncelikle üç numara tığımla yapıyorum ben. Makrome ipim, simli parlak bir makrome ipim. Şöyle bir tane zincir çekiyorum ipe. Şöyle. Daha sonra bursun şu kısmını alıyorum, sağ kısmından. Zincirler çekerek şöyle bursun etrafını zincir yapacağım. Daha sonra burstan itibaren çantayı örmüş olacağız. Şöyle bir tane zincir çektim. İp geçirdim. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Şu kısımlar biraz köşe olduğu için zor olabilir. İpinizi sıktırın şu şekil. Evet. Şimdi buradaki asıl püf nokta böyle aşağıdan yukarıya ip alıp e, zincir çekmek değil, sık iğne yapmak değil. İpim arkada duruyor. Kendime doğru çekiyorum. Tığımda tutuyorum ipi parmağımla. Tekrar ipi arkadan çekiyorum. Şöyle bir görüntü var. Şimdi bir tane sık iğnemi yapıyorum. Böyle yaptıkça burayı elimizle sıklaştıracağız. İpimi arkadan aldım. Bekleyen tığımın üstüne alıp parmağımla tutuyorum. İpi tekrar önden arkaya doğru alıp tığımda iki ilmek var. Bir tane sık iğne yapıyorum. İçinden geçirerek. Şöyle ipimi arkadan aldım. İp zaten hep dışarıda duruyor. Yani bursun karşı tarafında duruyor. İpimi arkadan alıp burayı düzleştikten sonra, düzleştirdikten sonra tığımda tutuyorum parmağımla. İp şu an önümde kalıyor. Önümde kalan tığı yine düzleştirip arkadan geçirip tığımda iki ilmek var. Bir tane sık iğne yapıyorum. Çok basit model bu. Yani böyle taban yapmakta zorlanıp çantanın ölçüsüne göre ya da bursun ölçüsüne göre çanta yapmakta zorlananlar bu şekilde buradan başlayarak daha sonra altı sık iğne yaparak tabanını e, iğne ile dikerek oluşturacağız. Şöyle birlikte yapalım. Alttan bir ip geliyor. Bunu şu tığımın üstünde parmağımla tutuyorum. İpi öne çekip Tekrar geldiği yere, tığımda iki ilmek var. Bir tane çektim. Her yaptıkça şunları iteliyorum. Buralarda görüyorsunuz. Şu an üç tane sık iğne oldu. dört tane. Bunların içine batarak çantamızı yükselteceğiz. Tekrar ip arkada duruyor. Önüme çekiyorum. Tığımda tutup şurayı düzleştirip tekrar ipi arkadan alıp tığımda iki ilmek var. Bir tanesini şöyle çekiyorum. Sık iğneme yapıyorum. İp hep dışarıda duruyor. Biliyorsunuz arkada. Öne çekiyorum. Tığımda tutuyorum. Sonra ip şu an önde. İpi geldiği yere götürüp arkaya birleştirip sonra sık iğne yapıyorum. Sizler de ipinizin ölçüsüne göre, kalınlığına göre bir tığ kullanabilirsiniz. Makrome ipim ince olduğu için ben üç numara üç milim e, tülipin tığını kullanıyorum. Şöyle ip arkada. Ön tarafta düzleştirip tığımda ipi tutuyorum. Daha sonra ip önde kalmış oluyor. Onu elimle düzeltip arkaya getirip bir tane zincir çekiyorum. Zincir değil, sık iğne. İpim arkada, öne aldım, tığımda tuttum. Sonra ipi geldiği yere arkaya götürüp bir iki ilmek var. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şu kısmımız böyle gözükecek. Daha sonra buraları arttırma yaparak çantayı oluşturacağız. Bu şekilde şöyle sağdan sola doğru yapacağım. Buraya kadar geldikten sonra, şu vidaların olduğu yere geldikten sonra bir ya da iki zincir çekerek ipin kalınlığına göre, benim ipim ince olduğu için bir zincir çekip tekrar buraya geçip aynı şekilde sonuna doğru geleceğim. Bu işlem bittikten sonra çantanın modeline geçeceğiz. Şöyle ipim arkada, bursun arkasında ip var. İçten aldım, tığımda tuttum. İp bu şekilde önde kaldı. Onu bursuma birleştirip arkaya alıp bir zincir çekip sıklaştırıyorum. Şu aralarda demir gözükmesin, elinizle itin. Rafya iple ve kağıt iple de yapabilirsiniz. Hatta rafya iple yaparsanız, rafya ip kalın olduğu için daha çok birleştirme sıkı olur. Aradaki burs gözükmez. İpim arkada. Tığımda tutuyorum ipi. Sonra arkaya tekrar getirip sık iğne yapıyorum. Bu arada kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olursanız çok memnun olurum. Şöyle ipim arkada, öne aldım. Tığımda tuttum. Tuttuktan sonra ip şu an önde kaldı. Bir elimle arkadan böyle yapıyorum. Çekiyorum dışa doğru. Tığımda iki ilmek var. İp alıyorum.
Sık iğnemi yapıyorum. İpim arkada kaldı. Çektim öne, tığımda tuttum. Şu an ip içeride kaldığı için bunu bir elimle alttan dışarı doğru getiriyorum. Bir tane sık iğne. Sıklaştırıp yan yana itebiliriz. İpim arkada. Çektim. Tığımın üstünde tuttum. İp önde kaldı. Bunu da böyle kalan ipi birleştirip arkaya doğru uzatıp tığımda iki ilmek var. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle. Ee, videomu yavaşlandırıp hızlandırabilirsiniz. Bu püf noktalarını not alabilirsiniz. Çünkü şu burs yapımında tabandan başlamak biraz zor olabiliyor. Bu şekilde daha kolay. İpim arkada. Bursun üstüne koyup tığımda ipi tutuyorum. Burada herhangi bir zincir yok. Tuttuktan sonra ipin ip bana doğru kalıyor. Onu geldiği yöne arkaya tekrar itip şöyle bir zincir değil bir tane sık iğne ile kapıyorum. İpim arkada kaldı. Öne getirdim. Tığımda tuttum. Şu an ip bu tarafta. İpi geldiği yöne arkadan götürüyorum. Tığda iki ilmek var. Bir tane çekip sık iğnemizi yapıyoruz. Sık iğne nasıl yapılır? Başka videolardan bulabilirsiniz. YouTube'dan arama yapıp. İpim arkada, kendime doğru çekip tığımda bekletiyorum. Şu an ip içeride kaldı. Çekiyorum arkaya, geldiği yöne doğru. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yaptıktan sonra ipi sıklaştırıyorum. Bu şekil elimizle sıklaştırarak aradaki bursun demirinin görüntüsünü kapatacağız. Evet, şöyle arkadaşlar sonuna kadar geleceğim. Tekrar gösteriyorum. Tığım arkada kalıyor. Elimle içe, içeri doğru çekip tığımda tutuyorum. Şu an ip içeride. Çekip ipi geldiği yöne arkaya doğru alıp bir tane sık iğne yapıyorum. Çekiyorum, sıklaştırıyorum. İp arkada kaldı. Şu şekil olması gereken yerde. Kendime doğru çekip bursun üstünden parmağımla tığı ipi tutuyorum. Kalan ip içeride kaldığı için onu bu taraftan çekip bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde ben şuradaki vidanın olduğu yere kadar geleceğim. Kaç tane sık iğne olduysa bu tarafa da aynı ölçüde yapacağız adet olarak. Burada atıyorum elli tane sık iğne varsa bu tarafı da aynı yapacağız. Daha sonra çantanın modeline geçeceğiz. Şimdi ben şu vidanın olduğu yere kadar sık iğne yapıp geliyorum.
Evet, ben bursun bir kenarını bitirdim. Sık iğne yaparak size gösterdiğim şekilde yaptım. Sol kenarına geldim. Şuradaki vidanın olduğu noktaya geldim. Şöyle vidanın olduğu noktada bitirdim. Bir zincir çekip şimdi bu tarafa geçiyorum. İpi arkadan aldım. Tığımda beklettim. Şöyle tığımda beklettim. Tekrar arkaya alıp bir tane sık iğne yaptım. Bu şekil. Buraya kadar bitirip bir zincir çekiyoruz. Şu aradaki vidayı atlamak için. Şöyle şu vida boşta kalacak. Sonra aralarda hiçbir zincir olmadan devam ediyorum. İpim arkada kaldı. İçten çektim. Tığımda beklettim. Öne alıp sonra arkadan tekrar ip alıp bir tane sık iğne yapıyorum. İpim arkada, öne aldım. Tığımda beklettim. Tekrar geçirdim. Önde düzleştirip arkadan şöyle bir zincir çektim. Beraber yapalım yine. İpimi arkada, öne alıp e, bursun üstüne koyuyorum. Şöyle tığı da bekletip ipi içe alıp sonra tekrar arkadan geldiği noktada bir tane sık iğne yapıyorum. İpim arkada, görüyorsunuz. Her zaman ip arkada oluyor zaten ilk ip alırken. Arkadan kendime doğru çekip üstten tığıma veriyorum. Parmağımla tutup tekrar ipi arkaya getirmiyorum. Şöyle önden bir tane daha tutup sonra arkaya geçirip bir tane sık iğne yapıyorum. Görüyorsunuz ipim dışarıda kaldı. İç taraftan kendime çevirdim. Tığımda parmağımla tuttum ipi. Şu şekil. Parmağımla tuttum. Sonra ipi şöyle öne getirip tekrar arkadan şöyle iki iki yapmış oluyoruz. Ama bir tane sık iğne ile. Böyle elinizle sıklaştırmayı unutmayın. Ama yaptıktan sonra çok güzel duruyor. Şu şekil. Buradaki yaptığımız sık iğnelerin tepe noktalarına batıp çantanın modeline geçeceğiz. Bu tarafta bittikten sonra. Şöyle tekrar göstereyim. İpim arkada. İçten aldım. Tığımda beklettim. Öne bir ip daha alıp şöyle orayı parmağımla tutup arkaya getirip tığımda iki ilmek var. Tek seferde çekip sık iğnemi yapıyorum. İpim arkada kaldı. Çektim. Parmağımla tığda beklettim. İpi önüme alıp tekrar elimle arkadan çekip ip alıp şöyle ip alıp ip alıp sık iğne yaptım.
Şu şekilde yakından göstereyim. Evet, şöyle modeli size yakın gösterdim. Bursa nasıl e, birleştirme yapıyoruz sık iğne ile. Evet, bu şekilde. Şimdi size e, çantamın markasını vereyim. Lanosa Makrome Starlight diye bir ip. Şöyle iki yüz gram ama yüz altmış metre, bayağı uzun bir e, bir bobinden yani bir çanta rahatlıkla çıkabilir. Bu makrome ipim biraz simli.